Kalkmayın baba, kalkmayın. Oraz. Kalkmayın, bu tarafa gelin, az da bu tarafa gelin.
Arkadaşlar bu şekilde davranmakla suç işliyorsunuz. Bizi zor kullanmak durumunda bırakmayın lütfen.
Dağılma, dağılma.
Lütfen yolu açın. Bu şekilde yol kapamakla bir yere varamayız. Şu an sesimizi duyurduk.
Sesimizi duyurduk da ben şey yirmi beş yaşındayım, yirmi beş yaşında kaç kişi oldu?
Evet.
Kaç
Haklısınız, haklısınız. Devletimiz, devletimiz bunu gördü, biliyor. İnşallah hemen bir an önce gelip ışıklandırmayı yapacaklar.
Ama tamam da
Tekrar görecek, tekrar görecek. Komutan tekrar görecek.
Ben,
Tekrar görecek komutan.
evet.
Görecek.
Haklısınız.
Hayır, tekrar görecek.
Yanmasın.
Şu anda şu anda burada ambulans
Sayın komutanım tekrar görecek.
Ben, ben, ben,
olabilir. Şu an içinde yaralı olabilir. Şu an içinde yaralı olabilir. Yol tıkanıyor.
evet, evet. Ya bakın, şu an suç işliyorsunuz.
Burası devir tıkanıyor.
Ben, ben, ben size söz veriyorum. İl jandarma komutanımıza durumu bildireceğim.
Bunu izin alarak yaparsınız. Yolu keserek yapamazsınız.
İl jandarma komutanımıza durumu bildirip
Bu vatandaşı buradan çekemezsin.
çek, çekmiş. Bak, bakın.
Amcacığım. Sahip çıkacağız.
Amcacığım. Yok,
Ben siz ben beni götürün götürecek.
Komutanım sana saygımız Kesinlikle veremem.
Asılma komutan asılma. Dövecek misin bu sene?
Estağfurullah.
Ne demek istiyorsunuz?
Gelin.
Bırakın ya.
Biz açamayız onu, kusura bakmayın.
Bölmem.
Türkiye...
Ya bunu olacağını Eyleminiz.
Hayır açamayız komutanım.
Dur bir dakika. Haklıyken
Ölen çocuğu yerse bir üç tane evet.
bağırma bak bağırma.
Ne olacak ya?
Hayır bir şey olmaz.
Adamı dinle, iyi dinle adamı.
Arkadaşlar şu anda bu yolda ambulans olabilir. Bir yaralı Bir yaralı
Hastası olan olabilir. Olabilir.
Bunu, bunu izin
Şimdi bu adamlar
Yaptı benim çocuk.
kırk beş dakika cenaze burada yattı, haberiniz var mı? Yok, yok, yok.
Geçiririz buradan bir şekilde dolaştırır geçiririz.
Onu, onu demiyorum. Ambulansla iş bitmiyor. Bir dakika dinle.
Cenazesi olan da getiririz komutanım ama, ama Allah göstermesin senin çocuğun da olabilirdi burada.
Nereden biliyorsun?
Benim çocuğum da olabilirdi.
Bir dakika dinler misiniz?
Abi vermemişsiniz ambulans. Ne var ambulansta? Ambulans sultanım her tarafından geçer ya.
Tamam bir dakika susar mısın ya? Bir sus. Ben size namus sözü veriyorum. Namus. Ben buraya geleli bir hafta oluyor. Ben size namus sözü veriyorum. Alay komutanım.
Çok söz verildi komutanım. Hayır.
Ben, ben, ben veriyorum.
Milyonlarca söz verildi ya.
Ben Abidin Başçavuş olarak söz veriyorum.
Bakın haklı pozisyon.
Ben Abidin Başçavuş olarak söz veriyorum.
Buraya vali gelene kadar, bize sözü verene kadar gitmez.
Arkadaş, ben söz veriyorum. Ben buradayım. Bana gelin. Gelin bana söyleyin. Komutanım sen bana söz ver.
Bir kişi bak sözcü bir kişi çıksın o muhatap.
Vali Bey buraya gel.
Böyle bir
Komutan
Çocuğuyuz biz. Burada gittik büyüdük biz burada. Her on beş güne bir aya bir burada bir çocuk ölüyor, bir insan ölüyor burada.
Komutanım ne kendiniz yorun ne biz yorun. Siz kendiniz hiç yormayın. Bize yukarıdan gelsinler. Burada vatandaşlarla içli dışlı olmayın ya.
Abi salmayın. Kimseye zarar vermeyin, salmayın.
Arkadaşlar kimseye salmayın.
yüz kırk dönüm tarla, yüz dönümünde yonca ekili, iki adet salgın tarafından sulanmakta olan tarlada tamamen yağmurlama teşkilatı döşeli olarak satılacaktır. Ayrıca çarşı merkezinde
Yonca var, dört yüz metre frende durabilir mi yani? Ya iki yüzüne giderse durmaz abi. dört yüz metre getirmiş oluyor karşısında.
dört yüz on beş
Yol varsa var aşağıya. İndirin aşağıya, ondan sonra ses keser.
İddia mı diyor?
İddia ediyor bak.
Oradan kaçacak.
Arkadaşlar, evet. Yanlış yapmayın.
Yanlış değil abi, yanlış değil.
Yoldan geçen insanlara kazaya sebep oluyorsunuz.
Senin kendi çocuğun, akraban bir şey Olsun, hiçbir şey olmaz.
Kazaya sebep oluyorsunuz.
Doğru olanı bu, doğru olanı.
Oturun, oturun. Oturun baba, ses getirin, oturun ya. Oturun. Ama bu yaptığınız yanlış. Bu yaptığınız çok yanlış.
Bu yaptığınız doğru ya, ne yanlış ya?
Burada elli tane adam öldü, her sene iki üç kişi ölüyor ya.
Arkadaşlar.
Ya bunu yapılmayacak zor bir şey değil. Her sene iki üç kişi ölüyor ya. Zor bir şey mi bu ya? Yani bunu biz izin yapsak ne olur, yapmasak ne olur?
Beyefendi.
Olmaz abi.
Bunun çözümü yol kesmek değil.
gelsinler, yetkililer gelsin. O zaman duyulmuyor, duyulmuyor. Sesimiz duyulmuyor. Kime duyuracağız? Her sene biri mi ölsün?
Arkadaşlar şu anda dediğim gibi bir ambulans gelebilir. Bir ambulans
Ambulans her zaman oluyor. O zaman buraya bir çare bulalım. Ondan sonra açalım yolu.
Arkadaşlar burayı çözemeyiz. Amir gelsin.
Yetkili gelsin.
Yetkili gelsin, yetkili. Yetkili gelsin uzanmasın, yetkili gelsin uzanmasın. Yetkili gelsin uzanmasın.
Yetkili gelsin, yetkili. Neredesiniz ya? Geciktiniz.
Yok burada görüyorsunuz. Bu valimiz, emniyet müdürümüz, milletvekili nerede ya? Her sene üç ay, dört ay bir çocuğumuz ölüyor.
altmış küsur kişi öldü burada.
Bu ne olacak? Her zaman ölüyor. Başkasının komutanın çocuğu da olur, milletvekilinin çocuğu da olur. Yani sahipsiz mi bu millet? Bu yolu kesmeyene yani doğuda B K kesiyor da askerimizi yolumuzu kapatıyor da biz doğal hakkımızı kullanıyoruz da suç mu? Komutan asılıyor. Gelsin beni götürsün.
Peki ne istiyorsunuz? Yani burada niye protesto
Buradaki şeyleri, la ışıklandırma,
Işıklandırma E D S koysun.
Hepsini, hepsini kessin.
E D S koysun.
Hastanemize acil istiyoruz.
E D S koysun buraya. elli altmış E D S koysun.
Hastanemize
Kırşehir'in içi gibi yapsın. Nevşehir'in içi gibi yapsın. E D S koysun buraya.
Hastanemize acil istiyoruz. Benim, benim bir hastam olduğu zamanları gece e, taksit diyorum, Aksaray'a yetmiş milyon para ödüyorum. Gece hastanemde bir tane iğne vuran yok bana. Ben hastası olan bir ailem hasta benim. Şeker hastası var, tansiyonu var, her şey hastalığı olan bir ailem var. Ve benim gibi binlerce kişi var burada. Bizim buradaki Sultanhanı halkı maldan farkı yok. Bizi, büyüklerimiz bizi mal gibi koruyor. Ha, buraya eğer buna hücumeni hapse atacaklarsa atsınlar. Bizi, bizi burada büyüklerimiz, valilik, devlet bakanları, kim varsa büyüklerimiz bizi maldan farklı, farklı bir şey yok. Biz sadece biz altı ay adamız burada, altı ay. Geçimde altı ay adamız. Ben, ben ayda, ayda nereden baksan iki yüz milyon lira taksi parası veriyorum. Bir inne için. Ha, eğer bildiğimde taksicileri çağırayım, ispatlarım.
Bak bunu
Eğer utanmıyorlarsa yapmasınlar. Beyefendi, eğer büyüklerimiz utanmıyorsa yapmasınlar. İstemiyoruz.
Bak bu, bu arkadaşın torunu. Benim komşum.
Abi bize bir bahseder misin? Nasıl olay oldu? Ne zaman oldu? Ne oldu? Ondan sonra şimdi buraya niçin toplandınız?
Kardeşim buraya yolda, yolumuzu istiyoruz, ambulansın güç geldiğinden çocuk, torun beni burada ambulans kırk beş dakika beklemiş. Burada hiç mi yani Müslüman yok, ambulans yok. Karayollarımıza şu yola bakın, bir yolda var mı?
İslam abi de yok abi.
Ne başkanımız sahip çıkıyor, ne öbürü sahip çıkıyor. Bu koy, öyle her vatandaşın çocuğu öldü burada. Benim torunum buradan geçerken yani buraya bir iş.
Altı ay insan yerine koyuyor.
Yani ne istiyorsunuz?
Lamba istiyor, yolumuzun yapılmasını istiyor. Karayollardan bunlar istiyor kardeşim biz.
Bir de isim soyadınızı alabilir miyim abi?
Buyur.
Sizin isim soyadı Ömer Boğa, hayatını kaybeden kardeşimizin dedesisiniz değil mi?
Ömer Boğa.
Peki, teşekkürler. Tamam. Tamam.
Şimdi alabilir miyiz?
Tabii alabilirsiniz beyefendi. Hiç normal değil yani. Normalde lamba olması lazım. Burası şehir içi olduğu için yani valinin buna bir el koyması lazım. Ve biz de şimdi şu anda onu bekliyoruz. Geçmek istiyoruz ama biz de yani Biz de destek olmak istiyoruz. Biz de destek ver, vermek istiyoruz. Kesinlikle, kesinlikle burada muhtar veyahut da belediye başkanı veyahut da vali kim ise hayat çok önemli. Herkesin çocuğu herkese önemlidir. Onun için buraya güzel bir lamba koysa veyahut da şöyle bir üst geçit gibi bir şey yapsa, arabalar geldiğinde yavaşlasa şehir içi olduğu için o zaman kazalar fazla olmaz. Herkesin canı herkese tatlıdır. Onun için biz de Hollanda'dan şu anda Didim'e gidiyoruz. Bizim de zamanımız kayboluyor ama tabii insanlar haklı olduğu için biz de saygı duyuyoruz.
Teşekkür ederiz, size iyi yolculuklar dileriz.
Teşekkür ediyoruz.
Sizin de görüşünüzü alalım mı?
Allah'a emanet olun.
Katılıyorum ama aynısı dediği gibi katılıyorum ben.
Teşekkür ederim, iyi yolculuklar size.
Oldu, teşekkürler.
Kaza olduğu için yolu trafiğe kapatmış. Bu konuda sizin görüşlerinizi alabilir miyiz?
Abi gerekirse burada yarım saat beklemeye kabul ediyoruz ama buranın trafik çözümünü bir defa veya tabii ışık, yani insanlar öleceğine burada gerekirse bir saat duralım. Buradaki halk tamamen haklı. O kadar insan, o kadar can kayboluyor. Yazık günah değil mi? Devletimiz niye niye çalışıyor yani? Paramızı neden alıyor? Vergimizi neden alıyor? Buraya bir ışık koysun tabii. Bu kadar insan öleceğine, çoluk çocuksuz kalacağına, perişan olacağına kim bakacak o çocuklara? Yazık günah değil mi? Bunların sorumluluğunu kim çekecek yani?
Çok teşekkür ederim. İyi yolculuklar.
Kesinlikle bunu bunun diyeyim Tayyip Erdoğan'ın haberi yoktur yani.
<laughs> Yok, onun haberi
Adam, evet yani.
Akşam haberi olur.
Burada halk çok trafik kazası oldu gerekçesiyle yolu trafiğe kapatmışlar. Bu konuda görüşlerinizi alabilir miyiz?
Sayın milletvekillerimin, bakanlarımın, cumhurbaşkanım, başbakanımın anca yol yapıyorlar. Üst geçitlerini unutuyorlar yolların. Vatandaş da günde, haftada, üç günde, beş günde üç dört tane adam ölüyor bu kavşaklarda. Yazık değil mi bu insanlara? Yaptıkları yolların üst geçitlerinde tamamlasalar geçseler olmuyor mu?
Tamam, teşekkür ederiz, iyi yolculuklar.
Oldu, ben teşekkür ederim.
Gel. Ses.
Tamam.
İyi günler. Burada çok trafik kazası oldu gerekçesi, gerekçesiyle halk yolu trafiğe kapatmış. Bu konuda görüşlerinizi alabilir miyiz?
Yani bu sıcakta beklemek zor oluyor ama tabii ki fayda ediyorsa bu şekilde protesto bir şey diyemiyorum.
Oldu. Teşekkür ederim, iyi yolculuklar.
Teşekkür
Tayyip Baba görmüyor mu bunları? Görsün.
Gelin şuradan almışlar şöyle. Tekrarlayabilir miyiz?
Tayyip Babamız görmüyor mu? Görsün bu eylemleri. Üst geçitte üst geçit yapılsın. Neyse yöntemleri kurulsun. Bak çocuklarımız perişan oldu. Sıcakta bekliyoruz. Eğer bir can kaybı varsa hepimiz canımız feda olsun burada bekleyelim.
Oldu. Teşekkür ederim, iyi yolculuklar size.
Sağ olun.